Evet değerli takipçilerimiz, değerli dostlarımız. Şu anda neredeyiz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Öncelikle şöyle beş parmak dağlarını çekelim arkadaşlar. Hemen bakın burada bakın ne mutlu Türk'üm diyene yazılı bayrağımız da var burada. Beş parmak dağlarında Türkiye'mizin yapmış, korumuş olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı burada dalgalanıyor. Şu şekilde bayrakları da gösterelim. Ve
Evet, ayrıyeten tankımız belki buradan gözükmeyebilir. Meşhur tankımız 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda dağa çıkan tankımız. Belki siz buradan göremiyorsunuz ama biz buradan çok net görüyoruz. Şu an kendisi kayalıkların üstünde. Tekrar inmesi için emir verilmiş ama kendisi inememiş. Evet Halil Bey.
Evet. Şimdi gel kardeşim buraya. Şu anda Taşkent Şehitliği Ek Müze binasındayız. Burası 15 Ağustos 2018 yılında açılmış olup ve şimdi buranın çok kısa ve tarihçesini size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nda kahpe Yunanlar, kahpe Rumlar bizim 45 tane masum Türk vatandaşını alarak taş ocağına götürüyoruz dediler ve sizi esir tuttuk dediler ve orada bunları hunlarca şehit ettiler. Ve zamanla tabii kayıp olarak bilindi. İlerleyen zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından bunların kayıp değil de hunlarca öldürüldüğü ve şehit edildiği anlaşıldı. Ve onların adına yapılan şu anda şehitlikteyiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hepsinin anısına mezarları yapılmış. Hepsinin ruhu şad olsun. Yaptırandan, yapandan Allah razı olsun. Hemen bu şehitlik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Beş Parmak Dağları'nın hemen yanında. Buraya yakın bir köyün hemen yanında yapılmış. Hepsi bakın hepsinin ruhu inşallah cennet mekanlar olsun. Ruhu şad olsun. Ya onları anarken bile gözlerimiz doluyor. Ya bu şehitlerimiz olmasa biz bu halde olmayız. Rahat rahat yatamayız yatağımızda. Evet, şu şekilde bu tarafı bir çekelim. Kıbrıs'a gelip gezmeye geldiğiniz zaman buraya mutlaka gelin. Ve hayırseverimiz bir tane kardeşimiz buraya güzel bir tatlı şişe çeşmesi yapmış. Evet, yapandan yaptıran Allah razı olsun. Taşkent Şehitliği burası ve çok güzel yeşillendirilmiş.
Ağaçlarla, çiçeklerle cennet anlatılmış. İnşallah şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Ruhları şad olsun. Allah yakınlarına, çocuklarına sabırlar versin. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.